Kalıcı mı o dövme?
Ya geçici mi olacaktı Nazlı? Aşkımız nasıl kalıcıysa bu da öyle kalıcı.
Kadir. Şimdiye kadar hep seni kırmadan söylemeye çalıştım ama...
Neyi?
Kaçıp gitmem bile sana hiçbir şey ifade etmedi. Niye hala anlamak istemiyorsun? Ben seninle evlenmemek için kaçtım Bodrum'a Kadir. Bak dinle. Yollarımız ayrıldı. Artık ikimiz de kendi hayatlarımızı yaşayalım.
Benim için sensiz bir hayat yok Nazlı. Söyle. Beni sevmen için ne yapayım? Dağları mı deleyim? Öleyim mi senin uğruna?
Kadir uyan artık. Ben seni sevmiyorum. Ben başkasını seviyorum. Onunla evleneceğim.
Kiminle evleneceğim?
Naki ile.
Naki'yle ha? Naki'yle. Sen herifin kim olduğunu bileyim mi? Yalancının teki!
Kadir ne yapıyorsun? Sesini yükseltme. Herkes bize bakıyor.
Oynayı seninle, topaç gibi çevireyim, kandırayım. Seni değil bir başkasını seveyim.
Anlayı mı söylüyorsun?
He işte yabancı kız, şarkıcı.
Kadir ayrıldı onlar. Naki beni seviyor.
Nazlı sus.
Ben de onu seviyorum, tamam mı? Hoşuna gitse de gitmese de bu böyle.
Nazlı sus diyeyim, sus. Benimle sözlüyken utanmadan onunla fingirdeştin.
Kadir saçmalama.
Öldüreceğim o iti. Ya bir de herifi ağırladık. Kardeşimiz bildik, hamamlara götürdük.
Seninle konuşulmaz.
Bu iş namus meselesi oldu. Sevdiğim kızı elimden almak ne demekmiş göstereceğim o ite. Yanına bırakırsam namerdim.
Söyledin anlaşılan.
Söyledim baba, söyledim.
Ne dedi? Ne etti?
Ne edecek baba? Hop kalktı, gürp oturdu. Bana öyle laflar etti ki... Yani köpeğin önüne alsan yemez onları baba. Yani şuramda oturdu.
Sevgilisiymiş ana, arkadaşı değil, sevgilisiymiş.
Kadir oğlum.
Beni değil, onu seviymiş, onunla evlenecekmiş. Sırtımdan hançerlediler beni ana, içim yani, bağrım yani.
Yapma, kendine bu kadar eziyet etme evladım.
Ağlamak isteyeyim, ağlayamayayım ana.
Şşş! Ah o Nazlı ah. Hadi onun aklı bir karış havada da. Feride niye bir şey demiyor? Allah'tan reva mı bu yaptıkları?
Temizleyeceğim bunu pisliği, bırak. Bırak ya, bırak ana ya, bırak.
Oğlum Kadir'im! Amanın ne diyorsun oğlum? Canına kastın mı var senin?
Bırak ana, çıkaracağım.
Öyle çıkmaz Kadir'im. Bak yakacaksın kolunu oğlum.
Derimi yüzeceğim, gene çıkaracağım. Bırak ana, bırak.